Şöyle köpeklerimize pilavlı et vereceğiz. Geri. Gel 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 gel. Neredesiniz siz be? He, şurada pilavlı etinizi yiyin. He. Paşa sen de gel. Paşa bak, görmüyor musun? He. Pilavlı eti ye hadi. Aferin. Şöyle koyunlarımıza doğru gidelim. Arkadaşlar sabah 7'si, biraz geç kaldık ama bu sabah olsun. Hem çalışıp hem hayvanlarımıza baktığımız için yavaştan otlatırız. Hepsinin maşallahı var. Babam zaten dün akşam bunlara otarmış. Hadi gel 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 gel. Gel gel. Gızı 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 gızı. Gel gel. Hadi çıksanıza. Hadi çıkın lo. Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Nadir Soyal. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Güzel bir günden, şöyle güneşli, hafif soğuk bir günden şöyle güzel güzel püfür püfür esiyor. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Arkadaşlar videomuza başlıyoruz. Bugün neler yapacağız? Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Gideceğiz Birol abimizden bir tane kangal kırması köpeği var. Onun 4-5 tane koyun köpeği var. Bir tanesini bana verecek. Dün onunla konuştum. Onunla daha önceki videolarımızda var. Koyun falan da almıştım. Beni önceden takip eden arkadaşlarım bilir. Yeni takipçilerimiz için de Birol abiden köpek almaya gideceğiz. Onun haberini vereceğim. İnşallah bu köpek saldırılarına şuna buna hep bir şekilde son vereceğiz. Arkadaşlar bu alacağımız köpek gerçekten koyuna çok sadık. Koyunu bekliyor. Hatta dışarıdan gelen köpek, çakal hiçbir şeyi hiçbir şekilde koyuna sokmuyormuş. O da Allah razı olsun. Kardeşim zararında bulunma. Zaten fazla bir koyunun yok. Gel sana köpeği vereyim dedi. Bugün nasip olursa onu almaya gideceğiz arkadaşlar. Koç koyunumuzu da üzülerek söylüyorum. Kaybettik. Ölmüş arkadaşlar. Onu da size göstermek istemiyorum. Yapacak bir şey yok. İnşallah bakacağız bakalım. <laughs> Arabada geçti. Yani nasıl söyleyeyim size ya, bu köpeği aldıktan sonra gerçekten içimiz rahat olacak. Koyunlarımızı yukarıda içimiz rahat bir şekilde bırakıp hani 5 dakikada olsa bırakabileceğiz yani arkadaşlar. O da öyle söyledi. Hiçbir şekilde dedi yani çakalı makalı boğuyor hiç anlamıyor dedi. Yabancı köpeğe zaten sokmaz dedi. Bakacağız bakalım arkadaşlar. Videomuza başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın dostlar. Evet arkadaşlar şimdi köpeğimizi almak için yola çıktık. Şimdi köyden şöyle gidiyoruz. Yanımızda bakın kim var. Annemle beraber gidiyoruz. Anne takipçilerimize el salla. <laughs> Annemle beraber ben de geleceğim dedi. Köpek almaya gidiyoruz arkadaşlar.
Kuzu sen kuzu bir tane.
Adam sana kuzu verir mi?
Ver.
Şu inekler kim ya? Ahmet Agam mıyım onlar?
Ha, bak orada ama da
Ahmet Agam da burada baksana. Ahmet Agam da hayvanları bekliyor bak.
Aytancı'dan sütüyle alacağım ben parayla.
Sütümüz yok. İnekleri sattık mecbur. Neyse arkadaşlar biz böyle gidelim. Birol abinin yanına çekimimize devam ederiz. Arkadaşlar Birol abinin yanına köpeğimizi almaya geldik. Alacağımız köpek bu. Bu maşallah bayağı diriymiş ha. Ben bunu ufak bir şey zannettim.
Böyle eteklere baksana.
Şu gara çok şey ya fena. Gel gel gel.
Arap! Gel.
Direkt koyunun yanına gidiyorlar değil mi?
Aha.
Koyun aşağıda. Birol abi de yukarıda bizle beraberdi arkadaşlar. Hiç koyunları bekleme ya. Köpekler kendileri bekliyorlar. Değil mi abi, sen hiçbir şey yapmaya gerek yok.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Salıveriyorsun.
Sabah salıveriyorum, akşam alıyorum.
Burada da büyük bir arazi var. Eğer adaklık kesmek falan isteyen olursa Birol abi de 150-200'e yakın koyun var. Siparişini verebilirsiniz. Yani arayabilirsiniz. O WhatsApp'tan kesip de sizlere videoda atabilir. Gerçekten güvenilir. İşini hakkıyla yapan birisi. Numarasını da aşağıya bırakacağım.
Şimdi Nadir bu neye gidebilsek buradan koyunlardan ayırıp. Ayırıp neye gidebilsek yani koyundan ayrılmaz bu da.
Bu biraz eğri yüzlü lay.
Ha, bu mu?
<laughs> Bahçe alışsa çok iyi bu.
Hı. Hadi koyundan şimdi ayrılıp da gitmez de bu.
Diğerleri de var ya değil mi?
Ha, koyundan ayrılmaz. Hadi oğlum.
Arkadaşlar köpeği alacağız. Bunun adı ne abi?
Ya da o ne bunu yadı?
Tony. Tony'yi götüreceğiz şimdi nasip olsa. Vallahi ben var ya uyuşturucu yine göstermişim daha iyi. Bunu arabaya koyup da eritebilirsek çok iyi abi.
Korkma ya. Gel oğlum.
Koyunları da çekecektim de koyunlar bayağı bir aşağıda. Sıcak da var arkadaşlar. Dediğim gibi Birol abi adaklık işi yapıyor, kurbanlık işi yapıyor. Gönül rahatlığıyla ondan adaklığınızı kestirebilirsiniz.
Hadi oğlum.
Şu köpeğe götürelim bakalım.
Burayı sıfıra çıkarmışlar. Ondan sonra tekrar ektim ben buraya. Gene biberle yerleşti.
Vallahi abi. Yapacak bir şey yok. Zarar günleri.
Oluyor illa ki bir ol ya. Sen ne yapacaksın o?
Vallahi ne bu abi ben koyun.
İzindesin sen değil mi?
Ben bir hafta izine çıktım.
İyi.
Oyunun yanındaydım. Bu geldi işte.
Köpek aldık bir de. <laughs>
Birol köpekle boyun etme.
Burada gel.
Nadir sana.
Sen de kameraya çekeyim.
Sen demesen ben yıkadım ama.
<laughs>
Çek.
Ne yaptı bakalım nasıl?
Ya bu Zonguldak'a aldık geldik iki daha peş peşe.
Görünmüyor sen bir adam beri.
İki daha. Ya 11 gün durdum işte. Dün Dilara gün geldi bu arada.
11 günde 2 milyar zarar etmiş.
He.
Valla.
<laughs> Zarar büyük adam da.
Tamam bombada borçlandık lan.
Abi bu koçu bir takır.
Şuna bak.
Bunu mu?
Kırkmalı değil mi Birol?
Nasıl bunu?
Bunu kırpmak benim için ölüm lay.
Ha.
Tüyünü.
Ne var onda da 10 dakikalık işi var onun ya.
Kırpma makas var demiş ya.
Makas var ya.
10 dakikalık işi var onun.
Kısa yatıyor.
Olsun. Kısa tutayı yıkıldı.
Murat gel evin yanında çay içeriz.
Hadi gidelim ev yanında doğru çay içelim hadi.
Oraya çörürdüm çör.
Tamam.
Ha.
Köpeği adamın yanına bağladım.
Çargızı 200 lira verdi. Harçlık yaptı. O açın evde yalnız. Valla. Araba parası da 60 lira oldu zaten giderken çürüteceğine
Biraz yarın sabah oradan biz oraya oturalım.
Bir gün bu bağlı
Arkadaşlar şimdi
lira.
kalsın istersen oraya koyunları yanına bağlayıveriyorsun.
dinleniyoruz. Hep beraber çay içeceğiz.
Ha oraya bağlayacağım biraz.
Birkaç gün bağlı kalsın.
Geldik burada.
Çok zam geldi ya.
Dinleniyoruz biraz şimdi.
37 lira ne lan benzin olacak.
O 2-3 gün bağlı durup tam alışsın da. Ondan sonra evi sahip.
Ama burada koyun.
Boşanınca bir oluyor oraya kadar gider o.
Burada koyun olduğuna emin olduktan sonra şey yapmaz.
Zaten damı yönünde.
Ama köpek uyanık olacak, ısıran olacak. Isıran olmak köpek evi bekleyemez ki.
Aynen.
Abi,
Arkadaşlar çayımızı içtik. Şimdi biraz işe koyulduk. Birol abi gitmeden dedi. Kuzuyu tam dedi güzel kırpamamışsın dedi. Biliyorsunuz ben bayağı bir acemiyim bu işlerde. Bakın benim kırptığım koyunu Birol abi sıfırdan kırpabiliyor. Maşallah. Sanki makineyle kırpıyorsun Birol abi.
Vallahi biz çocukluktan bu işi içindeyiz Nadir.
Aynen. Sen çekirdekten yarışma.
Aynen.
Ben 30 yaşından sonra <laughs> koyunculuğa gönül verdik.
Sor. Alışacak.
Ben böyle kırpabilir miyim bilmiyorum vallahi.
Alışacak.
Senin maşallahı var. Böyle kırpıyoruz arkadaşlar bakın. Birol abi maşallah bunda ne yün varmış daha.
Yüksek kırkmış şey.
Yüksek kırpmışım değil mi? Ben üzerinden geçmedim öyle.
Hı.
Ama dişileri güzel kırptım, o da şey tüyünü koyuyordukları için.
Suyunu saldığı için değil mi?
Aynen tüyünü saldığı için.
Doğru. Evet.
Mazlum, mazlum kırpılıya.
Mazlum biraz fazla kirlenmiş.
Mazlum. <laughs> Bembeyaz çıkar şimdi akçıcık. Bu oraya baksana. Arkadaşlar.
Köpeğin sahibi belli de.
Arkadaşlar koyunu kırptık. Şimdi biraz burada dinleniyoruz. Birol abiye iki tane de tavuk verdik. Bir horoz bir tavuk. <laughs> Bunlar da bekliyorlar burada. Kendi makineden çıkardığımız tavuklar.
Dışarıdan gelme köpek. Aşısı mı var, neyi var bilmiyorsun.
Aynen.
Nadir bile benim etrafıma kaçıyor köpekler gelince.
Köpekler. Benim boyum kalksa benim boyum kadar geliyor kara.
Kara mı?
Hı.
Gelir.
Bu ara benim boyum kadar geliyor kalkınca. Aynen böyle işte.
Oyuncu olacak galiba bu ya. Yetişecek galiba.
Sarı koylar boş bekliyorlar beni. <laughs> Koyunculuk yapmak için.
Ya biraz şöyle 5-6 tane büyütüp de satmayı da düşünmüyorsun da insan gene senede bir iki sefer keserse de yersi yerde ya.
Bu andan ikimiz bu işi peşinde duracağız.
Abi et ihtiyacı karşılansın.
Ha et ihtiyacı karşı satma hiç önemli değil biraz ya.
Kasaptan aldığı etin ne olduğunu biliyor musun bilmiyorum.
Ben vallahi satmayı hiç hesaplamadım zaten. Ya şunları dedim şöyle şunlarda bakarız büyütürüz. Bunu da baksa ya ikisinde bu siyah öldü, onun ne olduğunu onu anlayamadık. Ekmek fazla yedi ne yaptıysa artık.
Abi ekmek tuttu bile. Ekmek verdi mi?
Yok tavuklara döküyoruz da açık yiyorlar orada.
Tavukları da koyarız oraya biraz.
İşte oradan da yemişler.
Onları yiyor zaten o yiyordu.
Oradan
Hadi gidiyor lan.
olmaz.
Oy. Hep kaldı diz buraya la.
Yani
Uçacaklar şimdik.
Bacakları bağlı nereye uçacak?
ekmek fazla kaçtı. Bağırsaklar tıkandı.
Aynen.
Herhalde öyle oldu galiba biraz. Yoksa hiçbir şey olacak diye değildin ya.
Hamur tıkan. Hamur tıkan.
Sıcak da var ya. Şişmiş de olabilir. Onları artık gidemiyoruz oralarda şey yaparken tavuklar önce tavukları çıkartıyoruz.
At orayı yukarı ya.
Ondan sonra onları koyuyoruz.
Damdan adam şimdi koyunlar orada yukarıda.
Ha, serin serin yatıyorlar orada.
Rahat onlar.
Evet arkadaşlar, Birol abiyi bıraktık şimdi. Evimize doğru dönüyoruz. Aramızda kaç kilometre var anne? 6-7 kilometre bir uzaklıkta değil mi?
Ha.
6-7 kilometre bir uzaklıkta. Onu koyunlarının yanına bıraktık. O da koyunları otlatmaya devam ediyor. Sıcak çıktı dedi. Köpekler ne olsa bekliyor dedi. Köpekleri o koyunlarla bırakıyor, evine gidiyor.
Motora git.
Biz de yavaş yavaş şimdi evimize gidiyoruz arkadaşlar. Yine annemle beraber gittik bırakma. Bugünümüz de böyle geçti arkadaşlar. Bakalım inşallah aldığımız köpek güzel bir şekilde iş yapar. Koyunlarımıza sahiplenir, sahip çıkar. Böyle bir köpeğe de ihtiyacımız vardı. Zamanla da koyunlarımızı da çoğaltırız. Allah'tan her şeyin hayırlısı. Biz şimdi yavaş yavaş eve doğru gidelim bakalım arkadaşlar.
Burada iyi bir viraj var anne. Arkadaşlar ev yönüne geldik. Serin serin annemden oturuyorum. Oh, yoruldum anne.
Ne yaşamadım ki ne yordu.
<laughs> Arabayla benden gitti geldi değil mi?
Ne geziyoruz işte.
He. İyi.
Siyasetler gördük.
Gitmemiş yollara belki de hiç.
Yok. Ne yapayım ben onlarda.
Telefona neye bakıyorsun? He?
Neye bakay?
<laughs> Köpeği beğendi mi?
Tam bakay. Benim hoşuma gidiyor.
Beğendi mi köpeği, iyi mi?
Çok.
<laughs> İyi, ben şu köpeğe bakayım bakayım.
Boynu köpeğin bakacak ya. Bağlı köpeğin neresine bakacak boyuna?
Beni alışsın bari ya.
Allah. Önce sen ısırırsın hatta o.
<laughs>
Önce sen ısırırsın o.
Niye?
İşte.
Dişleri ne zaman yaptırıyor?
Dişlerim ha pazartesi.
Pazartesi mi?
Ben de konuşmaya başladım ya.
Bir yapamadı daha dişleri anne.
Vallahi.
Tony gel oğlum. Gel. Arkadaşlar bakın. Tony'miz burada yatıyor. Buna güzel bir boynuna kayış alacağız. Zinciri iyi. Bir de kelepçe alacağız boynuna takmak için. Değil mi Tony? Bakın Tony'ye şöyle su verdik. Yemen hepsini yemiş. Pilavlı et. Tony gel oğlum. Gel gel gel. İnsana dokunmaz dedi Birol abi. Sadece tek işi koyunlarla da gezerken bir yere gizlenir yatağı, oradan koyunları takip eder dedi. Bakalım. Biraz daha ortama alıştıktan sonra biz de bunu salarız. Ona göre huyunu suyunu da öğreniriz, değil mi? Acayip çakal boğuyormuş arkadaşlar bu. Dün 4 tane mi 3 tane mi ne çakal yavrusunu boğmuşlar. Değil mi Tony? Gel oğlum. Tony gel. Şimdi yavaş yavaş buna yemek vereceğiz. Burada da bağlı dursun arkadaşlar. Yağmur yağarsa bir yere alırız da. Şimdilik böyle kalsın. Köpeğimiz güzel. Kangal kırması yavrusu. Kulaklarını kesmemişler ama olsun. Böyle iyi bakalım ya. Tony gel. Mazlumu da kırptık. Birol abinin ellerine sağlık. Ona da buradan bizi izliyorsa çok çok teşekkür ediyoruz. Köpeğimizin durumu da böyle. Tony, Tony, Tony gel. Tony gel, Tony gel, Tony gel. Biraz dargın bize. Niye? Birol abi böyle diyor. Koyunlardan ayırdığımız için bize dargın. Değil mi? Burada da var koyunlar. Akşam görersin buradan geçerken. Tamam mı Tony? Tamam. Artık görevi burada başarıyla, layığıyla yapmanın peşindesin. Çünkü burada kimsesiz köpekler. Kimsesiz değil de köpeklerin sahipleri var. Biz kim olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Nasipten çıkmış artık. Bundan sonra Tony köpeğimiz koyunlarımıza sahip çıkacak. Beğenmeyi, paylaşmayı ve tabii ki de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.